Dostlarım, hepinize merhabalar. Ee, bu videoda sizlere int Priest ile alakalı detaylı birkaç bilgi vermek istiyorum. Çünkü son zamanlarda gerçekten ciddi derecede int Priest'e başlayan ya da başlamak isteyen bir sürü arkadaş var. Aklına takılan birçok soru işareti var. Yani birçoğunu bu videoda çözmüş olacağız diye düşünüyorum. Bu videodan sonra belki int Priest'e bakış açınız değişebilir. Yani tamamen vazgeçebilirsiniz ya da daha fazla gaza gelerek hemen bir int Priest dizmeye başlayabilirsiniz. Şimdi ilk önce şunu söyleyeyim. İnt Priest ile P K atamazsınız. Yani itemleriniz ne kadar güçlü olursa olsun gene de P K için yetmeyecek. Bir Warrior'dan, Asas'tan ya da S T R Priest'ten aldığınız P K zevkini bu karakterde alamayacaksınız. Çünkü int Priest farm'a uygun bir karakter. Defansif bir job olduğu için hiçbir zaman atağınız P K için yeterli olmayacak ama sizi de öyle kolay kolay kesemeyecekler. Tabii farm karakteri dedik ama bunun için itemleriniz ve atağınız da çok önemli. Şimdi gelin sizlerle nasıl bir int Priest dizilmesi gerektiğiyle alakalı biraz sohbet edelim. Öncelikle int Priest'e başlarken nerede farm atacağınızı belirlemeniz gerekir. Çünkü itemlerinizi de buna göre dizeceksiniz. Yani sadece Eslant ve E M C'de farm atacaksanız takı konusunda yapmanız gereken değişiklikler var. Eğer aklınızda C Z'de de farm atmak varsa gene takılarda farklı seçimleriniz olmalı. Şimdi sıfırdan bir int Priest açtık. Nerede farm atacağımı da belirledim. Önce E M C ve Eslant, ardından da C Z diye düşünelim. İlk yapmanız gereken iş kaos görevi. Tek bir kaosta kırk kill almanız gerekiyor ki bu görevi tamamladığınızda karşılığında Achieve'den Gone Mode açılacak ve bu size on dört int bonus verecek arkadaşlar. Int bonus, int Priest'in olmazsa olmazıdır. Dolayısıyla ilk başta bu görevi tamamlamanız sizin artınızadır. Çünkü her ne kadar int bonusumuz yüksek olursa atağımız da o kadar yüksek olacak. Oyuna hiç para vermeden direkt sıfırdan başlamak isteyen arkadaşlar için konuşuyorum. İşiniz çok zor. Hakikaten sıfırdan int Priest gerçekten çok zor bir iş. Yani bolca vakit ve emek isteyen bir iş. Sıfırdan para vermeden de başlasanız ya da belli bir bütçe ayırarak da başlasanız alacağınız ilk item önce artı yedi Smith Hammer ve ardından da en az bir artı yedi Trial set olacak. Bu itemler tamamlanana kadar all takılar yeterli olacaktır. Sakın ilk takılardan başlamayın item toplamaya. Çünkü bize önce silah ve armor şart.
İlk etapta atağımızı ne kadar yüksek tutarsak slot kesme hızımız da o kadar fazla olacak. Old takıları da değinelim. Onlar nasıl olacak? Şimdi Dual Old Platinum Ring, Old Goddess Neck, Old Gold Earring ya da Ruby Earring ve Old Belt of Int yeterli olacaktır başlangıç için. Trial Int seti tamamlayana kadar C Z Chat görevinin verdiği Int Shell set de yeterli olur. Şimdi artı yedi Smith Hammer'ı aldım. Yanına ezik bir M P Rec koydum. C Z Chat görevleri de tamam. Int seti de oradan aldık. Artık farm için hazırız. Sakın C Z'de farm atmayı denemeyin. Çünkü canınızı çok sıkacaklar. İlk etapta daha bunun için hazır değiliz. İlk hedefimiz artı yedi Trial set. Bunun için koşturacağız. Trial seti de tamamladıktan sonra sıra takılara gelecek. Eğer siz sadece Eslant'ta ya da E M C'de Genie ile veya elle farm atacaksanız alacağınız takılar sırasıyla şu olmalı. Dual Golden Earring, Amulet of Goddess, Belt of Int ve Platinum Ring. Fakat ben J R girerim, B D V girerim ve C Z'de de farm atarım dediğiniz noktada maliyetiniz biraz daha artacak. Peki nasıl? Birincisi Dual Golden Earring takamazsınız çünkü size H P vermeyecek ve H P veren bir küpe lazım. O da White Silver Earring olacak. Başka alternatifi yok. Amulet of Goddess kalabilir. Fakat belt kesinlikle Glass Belt olmalı. Gene ringlerde Platinum Ring olarak kalacaktır. Ama yetecek mi? Tabii ki de yetmeyecek. Bir de kalkan lazım. O da ya Guest olacak ya da artı yedi D S almak zorundasınız. C Z'de farm atmak istiyorsanız defans ve H P'nizi yükseltmeniz gerekiyor. Yoksa oyundan soğursunuz. Yani itemlerin kemik kadrosu bu şekilde arkadaşlar ve zamanla itemlerinizin artısını yükselterek karakterinizi geliştireceksiniz. Şimdi ilk başta evet ezik bir M P rekle başlayabilirsiniz. Fakat ilerleyen seviyelerde bunu Lupus Hammer'a çevirmek zorundasınız. Hani bu Lycon ya da Lobo değil, direkt Lupus Hammer diyorum. Bakın neden? Çünkü int bonusu yirmi dört veriyor artı yedisi. Ha bu illa artı yedi olmak zorunda değil. Artı altı, artı beş ya da artı dört de bulabilirsiniz. Biraz pahalı bir item fakat takıları ve trial seti artı Smith Hammer'ı tamamladıktan sonra alacağınız diğer item, diğer hedefiniz, hatta ilk hedefiniz Lupus Hammer olmalı. Artısı dediğim gibi önemli değil. Artı üç, artı dört başlangıç bile idealdir. Ama int bonusundan dolayı kesinlikle tercih etmelisiniz. Arkadaşlar int Priest elit bir job'tur ve sürekli item takviyesi ister. Yani dolayısıyla itemlerinizi sürekli yükseltmek zorundasınız. Ve bu anlattıklarım sadece U T C'si olmayan yeni serverlar için geçerlidir. Ayrıca tamamen masrafsız ve kolay bir farm için kitap basılı atağınızın en az iki bin iki yüz A P seviyesinde olması gerekiyor. Bu atak eşiğine çok dikkat edin. Peki neden iki bin iki yüz A P? Şimdi çoğu slotlarda masrafsız olarak biz bu farmı dönebileceğiz. Peki nasıl? üç bin beş yüz damage ve üstü çıkararak yapabileceğiz bunu. Şimdi Helis kullandığımızda bu manamızdan üç yüz elli götürecek. Ama biz bir de ne yapıyorduk? M P Rec kullanıyorduk. Hani bu ezik olur ya da Lupus Hammer olur, hiç fark etmez. Neydi M P Recovery on? Slota vurduğun damage'in yüzde onunu sana mana olarak geri kazandırmasıydı.
Yani örnek veriyorum, ben Raven Harpy'ye üç bin üç yüz damage vurduğumda bana üç yüz otuz mana geri kazandıracak. Ya da atıyorum bir Golem'e iki buçuk K vurduğumda iki yüz elli mana geri kazandıracak. Dolayısıyla slotlara ne kadar fazla vurursam mana giderim de o kadar az olacaktır. Tabi bu da neyi karşılıyor? Slotlardan daha fazla mana potu almamı sağlayacak. Int Priest karakteriniz S T R'den güç almaz arkadaşlar. Hani kol basayım, işte S T R kağıdı basayım gibi düşüncelere girmeyin. Nasıl Asas Dex'ten ya da Warrior S T R'den güç alıyorsa int Priest de adı üstünde sadece Int'ten güç alır. Dolayısıyla S T R Priest'le de karıştırmayınız. Karakterinizin Int bonusu ne kadar çok olursa atağınız da o kadar çok olacak. Bunun için de statlarınızı iki yüz elli beş Int ve taktığınız silaha ve trial setin artısına göre en az yüz altı S T R ve gerisini H P vermek zorundasınız. Skill dağılımını da şu şekilde yapacağız. altmış heal, yetmiş üç aura, on iki master ve üç spirit olacak şekilde ayarlayın. Çünkü bize on K da lazım, toplu C C de lazım, Malice de lazım ki ilk başlarda atak az olduğundan Malice çok yardımcı olacak size slotlarda, bilginiz olsun. Şimdi bu karakter seksen bir level, e, muhtemelen seksen üç olduğunda Hel altmış olacak, Aura da yetmiş üç olacak ve skill dağılımı da bitmiş olacak. Dikkat etmemiz gereken diğer bir konu Int Priest'in itemlerinin kara borsası. Şimdi <laughs> böyle bizim gibi yayıncılar yüzünden birçok kişi Int Priest'e başlıyor ya da başlamayı düşünüyor. E, haliyle talep çok olunca da itemlerin fiyatı çok fazla artıyor ve kara borsaya düşüyor. Hayır, zaten int Priest itemleri pahalı olan bir job. Fiyatları daha da yükseltiyor pazarcı arkadaşlarımız sağ olsunlar. İtem toplama aşamasında her ne kadar zorlansak da sonrasında çok büyük bir kolaylık ve tamamen masrafsız bir farm ortaya çıkacak. İtem toplamak için de acele etmeyin. Hani ben tez canlıyım. Benim gibi bazen yüksek fiyattan alan kişiler illaki oluyordur. Ben de öyle yapıyorum arada sırada. Hani piyasa belirgin olmadığı için en iyi fiyatı kovalamanız lazım. Ama siz de benim gibi tez canlıysanız item konusunda geçmiş olsun. Ee, biraz zarar edersiniz. Şöyle bir Int Priest'in altar piyasasındaki fiyatlarına bir bakalım istiyorum. Yani Lupus Hammer artı beş on üç G B, artı yedisi ortalama yirmi G B'ye kadar çıkmış. Ee, Glass Belt'in en ucuzunu şu anda iki yüz elli M'den bulabiliyorsunuz. Trial'lerin tanesi seksen beş doksan beş arasında bulabiliyorsunuz. Int basılı olacak. White Silver Earring'lerin artı sıfırını kırk beş elli M arası bulabilirsiniz. Artı ikisi dört G B'ymiş bu arada. Amulet of Goddess'ların da artı ikisini dokuz G B'den koymuşlar. Bunların artı sıfır ortalama seksen M doksan M civarında gidiyor. Smith Hammer'ın artı yedisi en düşüğü şu anda yüz elli üç M, yüz elli dokuz M arasında. Yani yüz kırk yüz elli diyelim bunlara biz. Piyasası bunları da çok yükseltmişler ne yazık ki. Artı iki Golden Earring'i de yedi yüz yetmiş sekiz M demiş. Çılgın, seni çılgın. Çok pahalıya koymuşsun.
İşte fiyatlar böyle arkadaşlar. Çok pahalı hakikaten. Çok pahalı. Yani G B şu anda ne kadar? Ee, bir G B iki yüz yetmiş T L'ydi yanlış hatırlamıyorsam. iki yüz seksen miydi? O civarda bir rakamdı. Platinum Ring pazarda yok. Her zamanki gibi bulunması çok zor. Bulunduğu zaman da çok pahalıya bulunuyor. Artı sıfırına yüz otuz M'e koyuyorlar. yüz yirmi, yüz otuz hatta yüz kırka kadar koyanı gördüm. Artı bir Belt of Int yüz yetmiş M. Bunun artı sıfırını kırk beş elli M'e kadar bulabilirsiniz. Artı yedi D S'ler de ortalama yüz kırk M'den başlıyor. Pazar fiyatları güncel olarak bu şekildeydi altar piyasasında. Şimdi int Priest'le nerede farm atabilirim, hangi slotları kullanabilirim, biraz da bunlara bakalım istiyorum. Önce G G slotlarıyla başlayacağım E M C'den. Yani burada yeterli hatanız varsa hatta Genie ile bile farm atabilirsiniz. Bus, B E S ve M S dropları var. Tabi bunun yanında Iron Bow ve Chitin de alabiliyorsunuz. Güzel bir slot benim alternatiflerim arasında. Hemen altında Stone Golem slotu var. Tabi bu slotları boş bulmak çok zor ama boş bulduğunuz zaman kaçırmayın derim. Biraz daha yukarıda Apo slotları var. Bu slotlarda da Genie ile farm atabileceksiniz. Fakat burada bir level sınırı var sanıyorum. O da e, yetmiş iki levelde yanlış hatırlamıyorsam. E, belli bir levelden sonra M S atmıyor diye biliyorum. Bilginiz olsun. Tabi biraz arkada Deruiş var. Deruş'e de gidebilirsiniz. Gene E M C'deki Raven Harpy slotlarını değerlendirebilirsiniz. Esland'daki slotlardan farkı şu, görev itemlerini atmıyor. Onun haricinde diğer droplar aynıdır. M S, M D, B U S dropları mevcut. Bilginiz olsun. Shard da atıyor benim gördüğüm kadarıyla. Son olarak E M C'de Half Troll Warrior slotu var. Fakat bu slotlar da maşallah mafyalardan <laughs> fırsat bulabilir misiniz bilmiyorum ama eğer bulabilirseniz burası güzel bir çöp slotu, bilginiz olsun. Esland'da yelpazemiz biraz daha geniş. Bunlardan birincisi Satyros slotu. Buradan e, gene çöp slotu olarak kullanabilirsiniz burayı. Güzel çöp drop'u vardır. Saatte ortalama beş M civarında bir nakit kazandırır size. Tabi bu slotu kesme hızınıza göre de değişiklik gösterecektir. H T C ve H T B slotlarını Esland'da boş bulmanız çok zor. Çünkü burada gerçekten, e, sürekli mageler var ve sürekli farm atıyorlar. E, hiçbir şekilde sizin farm atmanıza izin vermezler. Bunlara mafya diyorlar sanıyorum. E, nitekim de <laughs> öyleler gerçekten. Ama boş bulabilirseniz buraların da çöp durumu çok güzeldir. Raven Harpy slotları Esland'da dört tane var ve bunların sadece üç tanesi Genie'ye uygun. Yani Genie ile farm atmak istiyorsanız Raven Harpy slotları değerlendirilebilir. Diğer bir slot Gargoyle slotu. Buranın da dropları iyidir. M S drop'u ve M D drop'u mevcut. Aynı zamanda B E S de alabilirsiniz ama Genie ile farm atarken biraz zorlanacaksınız çünkü etrafında taşlar var. Dolayısıyla bu slotu elle dönmeniz sizin yararınıza olacaktır.
Evil Wizard slotları sizi biraz zorlayacaktır. Çünkü atağınız yetmeyecek bunları kesmeye. Gerek C Z'de gerek Esland'da bayağı bir zorlanıyorsunuz. Ama e, drop düşürdüğünüz zaman da sizi mutlu edecek burası. Son olarak Esland'daki D K slotlarını anlatmak istiyorum. Bu slota çok fazla vuruyorsunuz. Masrafsız oluyor. Tabii A P'niz yeterli ise. Ama drop konusunda emin değilim. Ben çok az farm attım burada. Bir saat kadar durdum. Belki daha uzun süreli farmda daha farklı sonuçlar elde edilebilir. Ama çok sık R P R'ye gidiyorsunuz. Damage'i çok fazla vurduğunuz için bilginiz olsun. Çünkü çok geç ölüyor. Bunlar benim genellikle farm attığım slotlar arkadaşlar. Yani aslında daha birçok slot var. E M C'de Lich var, örnek veriyorum Manticore var ya da Delos var. Gerçi Delos'ta en son farm attığımızda büyük bir hayal kırıklığına uğramıştık. Çünkü dropları çok kötü. Ya da C Z'deki slotlar işte Evil Wizard olsun, ağaçlar olsun, Troll, Troll Warrior ya da Golemler. Tabii C Z'deki slotlardan çok daha farklı droplar alıyorsunuz ama dediğim gibi C Z'de farm atabilmeniz için karakterinizin ona uygun olması gerekiyor. Bunun için itemleri anlattım sizlere. Yani kısaca int Priest bu şekilde arkadaşlar. Zor mu? Evet zor ama sonucunda gerçekten çok kolay ve çok rahat bir şekilde farm atabileceğiniz bir karakter çıkıyor ortaya. Yani ben kendi item tercihlerimi ve kendi izlediğim yolu aktardım size. İlla ki herkesin bir taktiği, düşüncesi ya da deneyimi farklıdır. Farklı bir yol izleyebilir ya da farklı itemleri tercih edebilir ya da oynadığı bir düzen vardır, o düzenle ilerliyor olabilir. Tabii ki de bunlar sizlerin tercihi. Ben bu şekilde zevk aldım ve gayet de güzel oluyor benim için. E, oynarken mutlu oluyorum. Masraf etmediğimi gördüğümde çok daha mutlu oluyorum. İnşallah sizler de int Priest açtıysanız ya da açacaksanız umarım pişman olmazsınız diyorum ve bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın diyorum.